Bugün sizlere Balıkesir'in Avşa Adası'ndan sesleniyoruz. ZOZAN Grup İnşaat firmasına konuk olduk. Yanımızda işletme sahibi Veli Temel ile birlikteyiz. Dilerseniz kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Veli Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz de iyisiniz umarım.
Teşekkür ederim, bizler de iyiyiz. Veli Bey, biraz kendinizden bize bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, ismim Veli, soyadım Temel. E, yaklaşık e, yirmi beş yirmi altı yaşlarındayım.
Hı hı.
E, şu anda bulunduğumuz yer Avşa Adası'nda yaşıyorum. Burada inşaat işleriyle uğraşıyoruz. Yani genellikle yapsat ve dekorasyon işiyle.
Hı hı.
E, bu şekilde yaşantımızı sürdürüyoruz.
Veli Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Şu anda Yiğitler Zozan Evleri'nde bulunuyoruz. Burayla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii bilgi verebilirim. Şu anda bulunduğumuz konum Avşa Adası Yiğitler Bölgesi. E, Marmara'nın bir ilçesinde e, bulunuyoruz. Ee, şu şekilde söyleyeyim size. Bulunduğumuz muhitte yaklaşık yirmi bloğumuz mevcut. Bu yirmi bloğumuzun e, ismi Yiğitler Zozan Evleri altında. Yaklaşık seksen tane bağımsız bölümden oluşuyor. Bir otoparkı, bir açık havuzu olan bir sitemizde mevcut. E, sitemizin e, kuruluş yılı, yani inşaata ilk başladığımız yıl iki bin yirmi bir yılı, geçen sene başladı. Teslim süremiz ise iki bin yirmi üçün Haziran ayında teslim edeceğiz. E, şu anlıkta yaklaşık e, satış oranımız da yüzde altmış, yüzde yetmişlerde, çok az bir oranda elimizde şu anda dairelerimiz mevcut.
Hı hı. Hı. Peki burası bittikten sonra tamamen hizmetler neler olacak?
Şu şekilde söyleyeyim, şu anda burası tamamen bittikten sonra evlerimizin e, ortak kullanım alanında bir havuzu mevcut. Aynı zamanda bir adet otoparkı mevcut.
Hı hı.
E, ve bir güzel bir yaşantı alanı e, tesis edeceğiz. Avşa Adası e, ve Yiğitler bölgesi yazlık bir bölge. Kışın yaşantının az olduğu, yazın ise yoğun bir yaşantının olduğu bir bölge.
Hı hı.
Hem e, insanların yatırım olarak alabileceği bir bölge ve yazın e, Avşa Adası İstanbul ve Türkiye'nin her yerine çok yakın bir bölge, bir ada olmasından dolayı insanların kaliteli bir yaşantı ve tatil sürdürebilmesi için yaptığımız bir sitemiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda binamızın yapım aşaması olan kısmındayız. Röportajımıza buradan devam edeceğiz ve Veli Bey'den e, binamızın yapım aşamasıyla ilgili bilgi alacağız.
Şu anda bulunduğumuz binamız yaklaşık doksan metrekareye oturan ikiz villamızdan bir tanesi. E, bu villamızın şu anda yapım aşamasında ve birinci katına çıkmış, ikinci katı için çalışmalara başlamış bulunmaktayız. E, bu binamızın teknik açıdan ve çalışma açısından e, isterseniz ustabaşımıza soralım bu bilgileri. Daha detaylı ve daha bu konuda yardımcı olur size.
Tabii ki. Ustabaşımız Ömer Bey'e dönüyoruz. Ömer Bey'den biraz bilgi alalım. Merhaba Ömer Bey.
Merhaba. Merhaba. Ee, şimdi isterseniz beraber bir ustaların işini verelim. Bunlar çalışsınlar.
Tabii ki.
Arkadaşlar siz üç kişi sökümünüzü yapın. Osman siz tüplere çıkın, akıslarınızı çakın. Projenizi de anlayanıza. Buyurun. İnşaatla ilgili bilgi size vereyim. Burada tamamıyla C yirmi beş beton döküyoruz. Demirlerimiz, kolon demirlerimiz on dörtlük. Döşemeleri sekizlik olarak işimizi böyle yapıyoruz. İkişer kat, çatı arası, iki kat olarak yapıyoruz villalarımızı.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an sizlere binamızın mutfak kısmından seslenmeye devam ediyoruz. Veli Bey, bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii şu anda e, ikiz villamızın bir tanesinde bulunuyoruz. E, İç dekorasyon aşamasındayız şu anda. E, binamız bitmek üzere. E, şu anda boya aşamasındayız. E, boya yapan ustalarımız mevcut şu anda.
Hı hı.
Onlar da işlerini yavaş yavaş bitirmeye başladılar.
Evet. E, şu an ustamız Nurullah Bey'e dönelim. Kendisinden biraz bilgi alalım boya ile ilgili. Nurullah Bey, merhaba.
Evet buyurun, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an binamızın iç tavan boyalarını boyuyoruz. Ondan sonra duvarların iç boyasına geçeceğiz.
Hı hı.
Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyoruz hayırlısıyla.
Evet sevgili izleyicilerimiz, evimizin içinden size seslenmeye devam ediyoruz.
Şu anda bulunduğumuz yer bir tane villamız. İç dekorasyonu, boyası, her şey bitmiş bir yerimiz. Ve e, bazı villalarımızı biz eşyalı bir şekilde dekorasyonu yapıp satışa sunuyoruz. Onlardan bir tanesindeyiz şu anda. Tamamen her şey de bitmiş ve iç dekorasyonu tamamlanmış. Eşyaları e, bizim mimar, iç mimarımız tarafından seçilip konulan bir evimizdeyiz. İsterseniz beraber bir gezelim. E, en azından göstermiş olalım.
Evet.
Evet, şu anda bulunduğumuz yer Green Park adlı sitemiz. Bu yıl yapımına başladığımız, yaklaşık iki bin yirmi dört yılında da teslim edeceğiz. Yaklaşık sekiz bloktan oluşup otuz aileye hizmet vereceğiz burada. Bir adet açık havuzumuz mevcut. Aynı zamanda bir adet de açık otoparkımız mevcut. E, villalar ve tripleksler, ters dubleks, düz dubleks olarak değişen dört beş sitemiz mevcut. Evlerimizin hepsi depreme dayanıklı bir şekilde Allah kısmet ederse iki bin yirmi dört yılında teslim edeceğiz.
İnşallah. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Veli Bey.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Eee, alanlarınız geniş. Kaç kişilik bir uzman ekip kadrosu ile birlikte çalışıyorsunuz?
Tabii şu şekilde söyleyeyim. E, piramidin en başından başlayayım. Piramidin en başında kendi babam mevcut, Çetin Temel.
Hı hı.
E, kendisi bizim müteahhitimiz oluyor. Onun altında ben mevcudum. İşleri yürüten, satışla ilgilenen ve aynı zamanda çizimlerle ilgilenen kişiyim. Ee, onun bir altında ise yaklaşık sekiz tane e, mimarımız, iç mimarımız ve genel mimarımız, şantiye şeflerimiz mevcut. Onun bir altında kalfalarımız ve ustalarımız mevcut. Onun bir alt tabakasında ise şantiye ile tamamen servisle uğraşan kişiler mevcut. Onun en altında ise çalışanlarımız mevcut. Bunların totali yaklaşık doksan beş tane şu anda çalışanımız mevcut. Bu tabii inşaatta çalışan ben ve en emekçi kardeşlerimiz olan yemekhanedeki çalışan kişilerle beraber toplam kişi sayısı.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Yiğitler Merkez'den seslenmeye devam ediyoruz. Veli Bey, burası ile ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii şu anda bulunduğumuz yer Yiğitler Merkez, çarşı olan bir kısım. Burada villa tipi değil de daha çok apartman tipi yapılar yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz arsamızda yaklaşık iki blok üzerinden elli bağımsız bölüm olacak. Bunlar daire şeklinde asansörlü bir binamız olacak. E, projemizin başlangıç yeri iki bin yirmi üç, teslim yerimiz ise iki bin yirmi dördün başı olacak. Bir yıl içerisinde projemizi teslim edeceğiz.
Ee, ZOZAN İnşaat olarak bizim planlamamız genellikle üç dört yıllık oluyor. Yani e, planlarımız şu anda iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş olarak gidiyor. Bir inşaatı yapmadan önce en az üç dört yıl önce onun planlamasını ve nasıl yürürlüğe koyacağımızı yapıyoruz. İlerideki hedeflerimiz e, umuyoruz ki Türkiye genelinde yayılır. Sadece Avşadası, Balıkesir bölgesinde değil de Türkiye genelinde yapsat yapıp daha iyi hizmetler verebilmek için ve halkımıza uygun, kaliteli bir yaşantı sunmak için.
Evet, inşallah her şey hayal ettiğiniz gibi devam eder Veli Bey.
İnşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizinle biraz gezmiş bulunmuş olduk. Şimdi ofisimize geldik. Ofisimizden size seslenmeye devam ediyoruz. Veli Bey, sizinle röportajdan önce konuşma fırsatımız olmuştu. Farklı alanlarda da işletmeleriniz var. Bize toplamda bütün vermiş olduğunuz hizmetlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, memnuniyet duyarım. E, Öncelikle ana temel hizmet verdiğimiz bölge inşaat bölgesi. E, Yani şu şekilde söyleyeyim, inşaat sektöründe şu anda Avşadası merkezde, Yiğitler merkez ve Yiğitler Çayır mevkii olarak adlandırdığımız üç dört bölgesi mevcut Yiğitler'in. O bölgelerde villa tipi, apartman tipi, müstakil ev tipi e, konutlar yapıyoruz. Bunun yanı sıra sadece Avşadası e, bölgesinde yapmıyoruz. E, Balıkesir e, Erdek ilçesinde, Balıkesir Bandırma bölgesinde yapıyoruz. Balıkesir'in dışında Bodrum Boğaziçi bölgesinde e, yapmaya başladık. E, İnşaat sektöründe bu alanlarda hizmet veriyoruz. Yakın, çok yakın bir zamanda İstanbul'da e, hizmet vermeye başlayacağız. E, İnşaat sektöründen ayrı bir sektörde e, tabii turizmcilik bölgesinde de, sektöründe de hizmet veriyoruz. E, Avşadası merkezde e, otelimiz mevcut. Majesty Zozan e, adı altında. E, yaklaşık butik bir oteliz. otuz odamız mevcut. E, turizm sektöründe de burada hizmet veriyoruz. E, bu şekilde Avşadası ve Yiğitler Balıkesir bölgesinde iki farklı sektörde de hizmet veriyoruz. Aynı zamanda ofis olarak da Avşadası merkezde Manastır Caddesi olarak geçen bölgede birinci ofisimiz mevcut. Şu anda ikinci ofisimizi de Yiğitler'de açıyoruz. E, Allah kısmet ederse yakın bir zamanda da Bandırma'da ofisimizi açacağız. E, bu tür noktalarda e, hizmetlerimizi sunacağız.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden size Veli Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Veli Bey, bizimle bir iletişim bilgisi paylaşabilir misiniz? İzleyicilerimiz size nerelerden ulaşabilirler?
E, tabii yani şu şekilde izleyicilerimiz bize e, öncelikle e, Instagram adresimizden bize ulaşabilirler. E, ZOZAN İnşaat Avşa Adası'nda, Facebook adresimizden ulaşabilirler.
Hı hı.
Yani sosyal mecralarda ZOZAN İnşaat yazdılar mı bütün her yerden bize ulaşabilirler. E, eğer telefon numarasını da e, vermek gerekirse alan kodlu numarayı kullanıyoruz genellikle. sıfır iki yüz altmış altı sekiz yüz doksan altı on üç doksan yedi olan numarayı kullanıyoruz.
Hı hı.
Buradan istedikleri zaman yedi yirmi dört hem otel hem inşaat için veya Avşa için genel bir bilgiye ihtiyaçları varsa bu numaralardan veya bu mecralardan bize ulaşabilirler.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Veli Bey. Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, şu şekilde söylemek isterim. Yani sadece e, inşaat alanından değil, e, izleyicilerimizi Avşa Adası'na mutlaka bekliyoruz. Bir çay kahve içmeye bekliyoruz. E, Avşa Adası'na gelip adayı görüp gezmelerini, zaten gelip gördüklerinde mutlaka bir iki gün kalacaklardır ve bir iki gün kaldıktan sonra adayı mutlaka seveceklerdir ve inşallah bizden de bir ev alırlar.
<laughs> Evet, Gerçekten biz de çok sevdik adayı. Bizi ağırladığınız ve misafir ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlere Balıkesir'in Avşa Adası'ndan seslendik. Zozan Grup İnşaat firmasına konuk olduk. Veli Bey'le güzel bir röportajımız oldu. Kendisinden güzel bilgiler aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.